Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Biz zıpkın avımızın daha sonuna geldik. Avımız istediğimiz gibi olmadı ama yine de aç bırakmadı bizi. Nasıl ambiyans nasıl Yusuf ya?
Güzel usta.
Görüyorsunuz arkadaşlar işte. Tam şu görmüş olduğunuz borunun altı komple yatak. Oradan çıkartıyoruz.
Kolay gelsin ha.
Evet, şu mesela şu görmüş olduğunuz balık. Buna bir defa vurdum, kaçtı. Ondan sonra tekrar gördüm. Arkadaşlar buyurun. Burada güzel kaç kilo gelir bilmiyorum. Evet. İlerleyen günlerde yine devam edecek. Şimdi birazdan olta atacağız. Bakalım kısmetimize ne düşecek.